Merhaba, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Vallahi Türkiye gündemini soruyorum, gidişatı soruyorum, ülkemizin geldiği durumu soruyorum.
Evet.
Yarınlara dair, dair umutları var mı insanların? Bunun nabzını tutuyorum.
Umut her zaman vardır ama Türkiye'nin gidişatının çok iyi olmadığını herkes biliyor.
Elbette. Hı hı. Hı hı.
Ekonomik olarak herkes.
Herkes biliyor mu? Emin misin herkesin bildiğini?
Yani en azından ben kendi çevremden biliyorum.
<laughs> Hı hı.
Ee, belli bir kesim var böyle parası çok olup e, çok fazla sıkıntı yaşamayan kesim.
Hı.
Onlar bilmiyor tabii. Onlar dolardan kazanıyor, ihaleden kazanıyor. Ama öbür türlü insanların birçoğu, yani yüzde sekseni çok ciddi manada bir ekonomik darlık içerisindedir.
Bizim röportajları izliyor musun? İşte emekli maaşıyla geçinmeye çalışanlar var. Onlar da hala ısrarla desteklemeye devam ediyorlar.
Yani onların desteklemesinin e, birkaç tane sebebi var. Bir, bazı insanlar vardı böyle kör körü körüne bir şeye bağlanmış e, tarzda.
Aşık olmuşlar.
Yani e, maalesef öyle bir şey. Bizim e, gelişmememizin sebebi de şudur. Biz bir düşünceye, bir partiye, bir gruba veya bir insana körü körüne bağlıyız. Aslında sistem şöyle, Avrupa'da e, şahıslar ön planda değil, fikirler ön plandadır. Bu adamı beğenmediysem, yani daha doğrusu bana iyi gelmediyse değiştiriyorum.
Siz burada mı yaşıyorsunuz?
Yani değişiyor.
Gurbetçi misiniz?
Burada yaşıyorum.
Aha.
Ee, ama Avrupa'da şöyle bir şey vardı. Ya şahıs eğer e, yararlı bir fikir sunmuyorsa, bir icadı yoksa, benim için bir katkısı yoksa değiştiriyorum onu.
Aha. Değiştiriyorsun.
Bizde değiştirme, bizim ses, biz,
Sadece değiştirme mi? Bir de gitmek de istemiyorlar.
onlar gitmeyebilirler, normaldir.
Sadece iktidar için değil. Mesela muhalefete hala Kemal Kılıçdaroğlu'nun adı konuşuluyor hala.
Tabii tabii, aynen öyle. Aynen öyle değiş. Yani bu e, bizde kabilecilik anlayışı vardır. O anlayışı değiştirmediğimiz sürece bu iş değişmez. Çünkü bizim e, bedenimiz her ne kadar şehirde yaşıyorsa da beynimiz çok köylü.
Hmm, taş diyor.
Biz taşralıyız. Biz e, öyle düşünüyoruz, öyle değerlendiriyoruz ve bir şey, bize ait olan bir şey değiştirmeyi düşünmüyoruz.
Hmm.
Çöpçü bir milletiz.
Ne milletiz?
Çöpçü bir milletiz.
Çöp, çöp. <laughs> İlginç bir saptama.
Yani biz eski eskileri saklarız.
Aha.
Halbuki yani yararlı değilse atarız.
Evet.
Başkası atıyor ama biz atmıyoruz.
Aha. Evet.
Bizimdir.
Aha.
Niye değiştirelim ki?
Çok özdeşleştiriyoruz belki de kendimizi.
Aynen o problemli bir şeydir.
Aha.
Halbuki şöyle, ben bir emekliysem bir şahıs eğer benimle, yani Çetin Altan'ın bir sözü var, der ki bir insan size bir şey söylüyorsa iki tane kriteriniz olacak. Bir, bana ne kadar ekonomik özgürlük sağlıyor. İki, ne kadar fikri özgürlük sağlıyor.
Evet.
Bunların ikisi eğer yararlıysa benim için bir problem yok. Yok, eğer böyle değilse o zaman bu adam kendi makamını, statüsünü, e, inancını sabitleştirmek için beni kullanıyor. Ben de kullanılacak bir varlık değilim.
Teşekkür ederim. Dikkat edin kendinize.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şöyle, şöyle yapalım. Sağ olun. İkindi ezanı okuyor. Bitsin, ondan sonra röportaja devam edeceğiz.
Ablacığım nasılsın, iyi misin? Önce hal hatır soruyorum.
Teşekkür ederim.
YouTube.
Hiç iyi değilim.
Niye değilsin ablacığım?
E,
Bak hal hatır sorduk. Nasılsın diye soruyorum, iyi değilsin diyor.
İyi değilim, evet.
Neden güzel ablacığım?
Yani e, bu e, tür olaylardan, başımızdaki olaylardan hiç memnun değiliz.
Hangi olaylar ablacığım?
İktidar.
İktidar.
Aynen. Aynen iktidar. Biz Allah'a havale ediyoruz. Başka bir şey demiyoruz.
Şimdi Allah'a havale ediyorsun da yani Allah bilir ne yapacağını da biz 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 halk sonuçta sandığa gidiyoruz, oy kullanıyoruz değil mi?
Aynen. Evet. Tabii tabii. Biz evet, aynen. E, sandıkta yapacağız yapacağımızı biz de.
Tercihimizi kullanıyoruz. Ya daha önce niye yapmadık?
Yaptık.
Yaptık mı?
Aynen.
Ha. Şimdi güzel ablacığım sen e, mütedeyyin bir vatandaşsın.
Evet. Ben Türkiye vatandaşıyım.
Türkiye yok, mütedeyyin derken yani Atatürkçüsün, kapalısın.
Atatürkçüyüm. Aynen. Evet.
Sorumu bir sorayım ablacığım. Heh.
Yok bak ben e, söyleyeyim.
Heh, söyle bakalım abi.
Şimdi şöyle bir şey. Yani A, P, A partisi B partisi değil. Bizim işimiz vatan işidir.
Bravo, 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 bravo. Alkışı hak ediyorsun.
Nokta, nokta.
Evet.
Bu kadar.
İşte vatandaş.
Vatan işi. Aynen.
Şimdi bizi yönetenler iktidar. AK Parti yirmi üç yirmi dört senedir neredeyse oluyor.
Evet.
Bizi yönetiyor.
Aynen, aynen. Hep biz sıkacağız kemerleri. Onlar saltanat sürecek. Yok öyle bir dünya.
Yok öyle.
Yok öyle bir dünya.
Şimdi tamam bak sen çok doğru noktalara değiniyorsun da şimdi yirmi üç senedir başımızda ya Erdoğan.
Heh. Evet.
Tekrar aday olmak istiyor. Gitmek istemiyor.
Anlıyoruz da.
Neler yapıyor biliyorsunuz İmamoğlu içeride.
E, yani aynen, aynen, aynen.
İmamoğlu'nun ekibini içeri aldılar.
E, ama Allah büyük diyoruz ya.
Tamam Allah büyük, ondan kuşkumuz yok. Allah büyük de bizler çok küçüğüz.
Ama e, yo bizler küçüğüz zaten.
Aha.
Bizler küçüğüz ama e, biz inanıyoruz yani.
Şimdi ablacığım nasıl geçiniyorsun peki onu söyle bana.
E tamam işte on dört bin lirayla kiralarda geçinmeye çalışıyorum.
Ha, on dört bin lira emekli maaşın on dört bin.
Tek başıma. Aynen öyle.
Ee, peki çoluk çocuk falan?
Çoluk çocuk onlar evli.
Ev kendinin, kira ve eşin ye, enişte.
Kira. Yok, öldü.
Ha, Allah rahmet eylesin. Ondan da alıyor musun bir şeyler?
Öyle. Yok, hayır.
O, almıyorsun.
Ben kendim emekli oldum, evet.
E peki yani ablacığım bu şu...
Öyle yani. Bir de bir onları düşünsün yani.
Hmm, onları düşünmüyorlar.
Ha, bir de onları düşünsün beyefendi.
Anladım. Anladım.
Bir zahmet.
Sen oy verdin mi daha önce bunlara?
Yok.
Vermedin mi?
<laughs> Bir defa verdim.
Ne vermişsin, yok deme sen.
O ilk önce o da muhtarın sayesinde oldu.
Aa, muhtar kandırdı seni.
<laughs> Allah bildiği gibi yapsın o muhtarı.
Şimdi Erdoğan tekrar aday olursa ya anayasayı değiştirecek, olmayacak mı?
Kesinlikle fırsat vermesin Allah. Nokta.
Allah, Allah versin, Allah fırsat vermesin diyor da ablacığım Allah dedim ya, karışmıyor bunlara.
Allah.
Ay ama nasıl fırsat vermeyecek?
Karışır karışır.
Olacak aday, aday olacak.
Aday e, o, çünkü hayır.
Olacak. Olmak istiyor.
O kadar e, şöyle hani eğer o milletvekilleri orada öyle oturuyorsa o milletvekilleri yani onu tekrar böyle başa getirmek için oturuyorsa Bir şey demiyorum.
Aha. Aha.
Hepsi boşu boşuna maaş alıyor.
O zaman şöyle bir şey soru sorayım sana. Çok fazla tutmayayım seni, alışveriş yapmışsın.
Heh.
Herhalde bayağı bir para harcadın yani.
Evet. Evet. Harcadık değil yani, bütçe, bütçemize göre almaya çalışıyoruz.
İhtiyacımız diyorsun. Ha. Şimdi te aday oldu diyelim ya da anayasa değişti ya da erken seçim kararı alındı ki aday olabilmesi için bu millet tekrar seçer mi onu soruyorum.
Pahalılıktan zaten. Heh. Sanmıyorum.
Hı?
Sanmıyorum çünkü e, orada var.
Var mı etrafında çok kendine gelen uyanan? Var mı?
Var. Var. Var.
Dikkat et kendine. Teşekkür ederim.
Oldu.
Sağ olasın.
Yayınlayacak mısınız siz bunu?
Tabii YouTube'da yayınlayacağım. Sen ne dersin kanalı? YouTube. Biliyor musun? YouTube diye bir şey var.
YouTube YouTube'u biliyorum da ne zaman ama?
Orada yayın. Yarın kısmetse Yüce Rabbimiz nasip ederse saat on ikide.
Gündüz.
Gündüz, gündüz on ikide.
Tamam.
Tamam, izlersin.
Tamam oldu. Teşekkür ederim.
Like'larsın bedava.
<chuckles>
Beleşe. Söyle de bedava ab- abone olsunlar o zaman.
<chuckles> E, abone olsunlar yani.
Beleşe değil mi?
E, evet, abone olsunlar.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Evet, valla gündemi, gidişatı soruyoruz. Ülkemizin geldiği durumu soruyoruz.
Ülkemizin gidişatı tamam, ben Adanalıyım.
Ha.
Ne derim artık düşünün yani. Hemen ağzımı bozarım biliyorsun.
Yok bozma, bozma.
Yok, mecbur bozacağım.
Bozma, bozma, bozma. Hiç mi iyi tarafı yok ya?
Hadi hadi gidelim.
Ha?
Vallahi dar, darabayı, darabayı, darabayı indirdik artık, tamam mı?
Adanalıyım diyor. İşte bilmiyorum, soruyorum.
İş bitti.
Ha.
Pil bitti. Batarya bitti.
Bu kadar.
Aynen öyle.
Şimdi misafir mi geldin buraya Adana'dan abiciğim, misafir?
Evet, evet, evet.
Yani Adana'da durum nasıl diye sormayacağım. Ha Adana ha Bursa.
Ya hiç fark etmiyor.
<laughs> sıfır bir on altı.
Memleketin her tarafı, memleketin her
Her şey çok
Ne?
tarafı aynı.
Her şey çok güzel.
Bak bak abla ne diyor, bak bak.
Her şey çok güzel.
Yenge ne diyor? Çok güzel.
Evet, devam.
Şükretmek lazım değil mi?
Devam, devam. He.
Yok yok, ironi yapıyor ablacığım. Ablacığım ironi.
Yo, çok güzel. Çok güzel, ben memnunum hayatımdan.
Ya yurt dışında değiliz ya, Türkiye'de yaşıyoruz ya.
Sürünenler düşünsün ya, bana ne ya.
Adanalı, Adanalıyız dedik ya.
Bak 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 ne?
Türkiye'de yaşayan onu söyleyemez abi.
Adanalıyız dedik ya, baksana ya.
Adanalı, abi adamlar Allah'ın adamıdır yani.
Yok yok. Bak bir dakika.
Nerede Adanalı öyle adam?
He, aynen öyle. Ya gayet iyi her şey ya.
Ya bırak abi. Ben de Yiğido'yum.
Biz garantiledik cenneti.
Ben de Sivaslıyım. Ben de Yiğido'yum.
Bak bak bir, duy, duyuyor musun?
Bizim cennet garanti, onun için mutluyuz.
Bak bak.
Siz mutluysanız beş kişi mutlu ama yüz doksan beş kişi mutsuz maalesef.
Trollüyor seni, anlamadın. Trollüyor Adana Adanalı abim şimdi.
Evet.
Evet.
Yani Adana'nın sıcaklar geliyor şimdi.
Yok öyle bir şey ya. Yok öyle bir şey. Değil mi abi? Her şey abi, bir kahve alıyorsun elli lira diyor, altmış lira diyor ufacık şey bir kahve.
Zamlar da bitmiyor nedense. Ha?
Ya ne diyorum ben, ben darabayı indirdim diyorum ya, bitti artık yani.
Arabayı bir anlat da.
Daraba dükkanlarını kapatmak maksadıyla kullanılan kepenkler var ya.
Dükkanı kapat. Kepenk. Ha kepenk.
He, bizde daraba denir.
Daraba, Adanalılar daraba.
He, he.
Şimdi ya, ya, bilmiyorum yaşın kaç, herhalde aynı jenerasyonuz, bilemiyorum
elli
Ya valla ben
yani.
dokuz.
bir şey de istemiyorum abi onun.
Aynı aynı yaştayız. Tam elli dokuz benim benim
Hiç iyi tarafı yok yani.
Hı.
jenerasyon, benim devrem. Şimdi devrem.
Hı.
Gitmek istemiyor. Yeniden aday olmak istiyor.
<laughs> Söylenecek bir şey yok. Sadece gülünecek hali var.
Peki şöyle bir sorayım. Yani bu gitmek istemiyor, istemeyebilir.
He.
Biz euroları bozduruyoruz, yiyoruz. Bozdur bozduruyoruz.
Abla fena kırmış.
Hayat güzel, bize güzel. Bak şu kebapçıya gidiyoruz, buyurun gelin.
Sen kepeği indirmişsin, abla kırmış.
Aynen öyle, aynen öyle.
Abla kırmış.
Kebapçıya gidiyoruz, buyurun gelin.
Şimdi aday olursa, anayasa değişir ya da erken seçim olursa bu millet yine seçer mi? Ne dersin?
Ben şimdi az sonra ben az sonra şimdi Sinan Ateş'in
Adana'da durum nasıl onu anlat.
Adana'da yüzde
mezarına gideceğim zaten.
Ha gideceğim diyorsun.
doksan diyor bak. Bursa'da yüzde seksen beş.
He, aynen öyle.
O kadar diyorsun.
Aynen öyle.
Dur dur bekle bekle soracağım bekle.
İstanbul'da yüzde beş.
Hı.
Tamam abicim teşekkür ederim ya.
Rica ederim, ne demek.
Sinan Ateş'in
Sağ ol, dikkat et kendine.
Hadi kolay gelsin.
mezarına gittin mi?
Sen bize bakma, biz euroları
Gideceğim şimdi.
Ha gidecek.
bozdurup yiyoruz, sen bize bak.
Gideceğim he.
Gel abicim gitme gel.
Ha, yerini biliyor musun?
Biliyorum. Şey Google götürüyor ya.
Ha, buyursan söyle, ben her gün oradayım.
He. Sıkıntı yok.
Emir, Emir Sultan'da değil mi?
Halleder.
Bu hangi kanal şimdi?
YouTube'da ablacığım.
Hmm.
Sen ne dersin kanalı YouTube'da?
Ee, benim YouTube'da tamam mı abone olmuş olduğum tamam mı bazı kanallar var zaten. Abo şeyin YouTube aboneliğim de var. Sizin şey Sen ne dersin S N D.
Tabii sen ne dersin'e abone olun. S N D T V, S N D T V.
Tamam.
Sokaktaki Adam var benim diğer kanalım. Bir de arkadaşımızın Sokağın Nabzı kanalı var. Biz gerçek anlamda sokakta röportaj yapan gerçek gazeteciler biziz. Bazen diyorlar ya Sayın Erdoğan bize bir sürü şeyler söyledi ya, terörize ediyorlar falan.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle.
Mesela şimdi terörize oldunuz mu?
Yok hiç de değil.
Olmadınız değil mi?
Yani aynen öyle.
Düşüncelerinizi paylaştınız. Görüşünüzü.
Ama düşüncelerimizin hepsini de paylaşamadık, haberiniz olsun.
Ha, yani şey diyorsun, garaba mıydı?
Çünkü evet daraba, daraba, daraba.
Garaba indi. Daraba, daraba.
Darabayı indirdiğimiz için tamam mı?
Şey, e, Adana Ovası yani Çukurova var. Çukurova ne halde abi? Çiftçi ne yapıyor?
Çukurova
Çok zengin.
Abla, abla fena kırmış.
Çok zengin.
evet, <laughs> her şey dört dörtlük.
Çiftçiler şimdi Paris'te Eyfel Kulesi.
Yani karpuz üreticisi para kazanabiliyor mu?
Adana, Adana her zaman muhalif bir memlekettir. Adana'nın sanatçıları, Adana'nın yazarları, Adana ondan dolayı tamam mı?
Tabii tabii petrol de çıktı. Petrol çıktı.
Adana'dır.
<laughs>
Adana tamam mı muhalif memlekettir. Bugün tamam mı muhaliftir, gelecekte gene muhalif olacaktır.
O zaman şöyle diyelim abi. Adanalıyız, Allah'ın adamı.
Allah'ın adamıyız.
Eyvallah.
Kesinlikle. Evet.
Tamam dikkat et, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sağ ol.
Her şey çok güzel olacak.
Tamam ablacığım. Tamam.
Bakın.
Abiciğim yani abla her şey çok güzel olacak diyor da ironi yapıyor belli. İroni yapıyor da hakikaten ya.
Tabii yani dalga geçiyor zaten yani ülke şeyle.
Tamam artık şeye bağladık makaraya.
Tabii makaraya bağladı işte bu hükümette dalga geçiyor abla, düşün yani.
<coughs>
Bak sana euroları bozduruyorum diyorum, Ada, Adanalıyım. Ya hakikaten Adanalılar ondan sonra işte dalga geçiyor. Önüne geçen ne? Ha şimdi bir de şu var. Çok kişi konuşamıyor ama cezaevleri doldu. Daha herhalde yeni cezaevleri yapacaklar. Öyle tahmin ediyorum yani.
Şimdi içeride ne kadar evlat katili, ne kadar pudra şekerci, ne kadar sapık, ne kadar bilmem ne varsa bırakacaklar. Bizlere alacaklar içeri. Öyle görünüyor galiba.
Tabii. E, ben sana şunu sorayım. E, sorayım değil de söyleyeyim. Efendim Deniz Gezmiş asıldı. Tamam, ben hiçbir partiye bağlı bir adam değilim. Deniz Gezmiş asıldı. Hiç kimse de sorduğun zaman ne asıldı? Vatan haini diyorlar. E peki arkadaş, bu adam vatan hainiydi, bu adam asıldı. Doğru mu? E Öcalan ne?
Öcalan'la onu serbest bırakmaya çalışıyorsun yani. Şimdi bana onun cevabını versinler. Neyin barışını yapıyorsunuz ya? Yani
Ablamıza dedim ki konuşmak ister misin dedim. Kimin adına yapıyorsun dedi. Tayyip'in adına yapıyorsan dedi.
Konuşmuyorum.
Konuşmuyorum dedi. Niye ablacığım?
Adı bassın, dünya üstüne bir daha çıkmasın.
Yok yok hayır hayır ablacığım abi bak hakaret yok. Bak saygısını.
Yok, hakaret değilim. O bize hakaret ettiği için ben ona daha az bile söylüyorum.
Hmm. Hmm.
De, adı bassın, Türkiye'nin üstünden defolsun gitsin.
Ablacığım bak yayınlayacağım bak ona göre başın der başın derde girmesin sonra da.
Yayınla vallahi. Yayınla vallahi. Gelsin yakalasın, bir canım var zaten alacak. Emekliyim, on iki milyondan geçiniyorum. Kime kime söylesen de geçinebilecek. Söylüyorum. Eğer geçiniyorsa gitsin kendi geçinsin. Sarayda yemesin löp löp yuh yuh.
Gitmek istemiyor ama biliyorsun ablacığım.
Gitmek istemiyorsa onu biz hakkından geleceğiz. Hem de böyle geleceğiz.
O ablam.
Hangi kanala?
Abicim merhaba. Hay, herhangi hangi kanal olsun istersin?
Bilmem, fark etmiyor bile şimdi. Ne, ne söyleyeceğim?
Ülkenin gündemiyle ilgili.
on dört lira şey alıyorsun, aylık alıyorsun.
Vallahi ben hiç almayayım.
E tamam yeter.
Ne olacak? Bitiyor.
Yetmez mi?
E, sürünüyoruz ya.
Yetmiyor mu? Yok be.
Bırak abi ya. Aman abi.
Nasıl sürünüyorsunuz ya?
Ya, ya bırak o.
Bir anlatsana nasıl sürünüyor?
Kim geçinebilir ya? Kim geçinebilir?
Şükredin diyorlar.
Ya bırak şükür ya.
Nankör olmayın.
Ne şükür ya? Ben şükür etmiyorum.
Niye?
E ne yapacağım? Şükür mü bana para verecek?
E, vermiyor mu?
Ya bırak abi ya.
Öyle diyorlar. Bak ben ben bunu demiyorum.
Konuşuyoruz hani şeyse ben e, yapıyorum raporda ama demek istediğim o. Yani geçinebilsin insanlar. Bak şimdi Türkiye'de yüzde onu zengin, gerisi yok abi. Ben şimdi mesela arabaya git, arabaya var şimdi.
Araban var mı? E tamam işte varsa şimdi.
Abi şimdi öyle görme.
<laughs>
Emekliyim ama şimdi ticaret yapmasam ne yapacağım ben?
Ticaret mi yapıyorsun?
E tabii ne yapacağım? Ben düşünerek söylüyorum buraya. Yani bazı insanları. Hani bu, tamam ülkemiz çok güzel bizim ama zor yani. İşte on dört bin beş lira benim gibi adam var. Eskiden emekli insan emekli e, kefil oluyordu. Şimdi kiralık ev bulamıyor. Bırak gerisini abi ya.
Şimdi du- durum.
Yani ben dobrasını anlatmaya çalışıyorum. Ben siyasetim yok benim.
Tamam anladım. Şimdi du, du, durum.
Hiç parti tutmam ben.
Ya zaten takım tutulur.
Bunu istemem zaten.
Parti tutulmaz, takım tutulur.
Ben sana takım tamam Bursa Sporluyuz o ayrı.
Eyvallah eyvallah tamam ben de Bursasporluyum.
Abi,
Şimdi Erdoğan yine aday olmak istiyor, gitmek istemiyor. Neden?
abi güzel gitsin otursun. Ben onu ilgilendirmiyor beni.
Ama hayır yani kötü olduğu halde niye aday olmak istiyor? Onu soruyorum.
Bilemiyorum o kadar ama şimdi mesela ben özgürlüğün olmadığını sana söylüyorum. İmamoğlu niye cezaevinde diyorum.
Niye?
E iyi bir şey değil ki.
Niye niye?
Niye? Bilmiyorum ki neden.
Korkuyor mu acaba? Yani ondan çekiniyor olabilir mi?
Bilmiyorum ama yani olmasın istiyorum ben.
Neden?
Hani nasıl olmasını istiyorum? Herkes konuşabilsin diyorum, bilmem bir şey söyleyebilsin diyorum. Konu bu yani. Hani tamam Erdoğan, Erdoğan yönetsin. Ama şey hani heh, başka bir şey istemem.
İyi yönet. İyi yönetemiyor mu?
Bilemem o kadar. Çünkü ben İtalya'ya gidip geliyorum.
Oğuz, ne haber ya? Nasıl gidişat ekonomi?
İyi valla.
He?
İyi valla.
Ekonomi iyi mi?
Bir düzelteceğiz inşallah.
Kim sen mi düzelteceksin?
Yok devlet.
Devlet mi? Devlet biziz ya.
<laughs> Aynen öyle abi.
He?
Doğru söylüyorsun.
Kim yönetiyor ülkeyi?
Biz <laughs> halk yönetiyor.
Şu anda kim yönetiyor ülkeyi?
Cumhurbaşkanı. <laughs> E, idare ediyor işte.
Nasıl, iyi mi yönetiyor? İdare ediyor. Ekonomi nasıl?
O da idare ediyor tamam.
O da idare ediyor. Hep idare ediyor.
Aynen öyle yani.
Ha?
İdareye kaldık. <laughs>
İdareye kaldık. Ha. Bütünlemeye kaldın galiba.
Öyle olacak öyle giderse.
Erdoğan tekrar aday olmak istiyor.
Olabilir.
Olabilir mi? Sen destekler misin?
Kendi tercihi. Yok.
Niye?
<laughs> Öyle lan. Ekonomi ne hale?
O zaman sen desteklemeyeceksen niye aday oluyor? Senin desteklemen önemli.
Ekonomi Ekonomi ne hale geldi?
Hayır, idare eder dedin az önce.
İşte idare ediyor.
Ya sen var ya as as politik politik değilsin. Dikkat et kendine. Ben size konuşmaya geldim. Kaç yaşındasın?
Aynen abi. on beş abi.
on beş.
Aynen abi.
Güzelim küçüksün.
Ne olacak ki abim?
Ya bak yayınlayacağım ben bunu YouTube'da.
Hangi kanal?
YouTube'da.
Canı sağ olsun abi.
Süreç kanalı.
Heh. Kanal boyu var burada biliyor musun?
Bakarız abi. <laughs> Sorun değil abi.
YouTube'da sen ne dersin kanalı? Şimdi senle bitiriyorum o zaman, tamam mı? on beş yaşındasın.
Bitir abi. Aynen abi.
Okuyorsun.
Evet abi. Şu anlık evet.
Hı? Çalışıyor musun ayrıca?
Abi sanatçıyım ya.
Sanatçısın. Ne sanatçısın?
Aynen. Şarkı söylüyorum.
Şarkı. Ha şarkı.
Şarkıcıyım aynen abi.
O zaman finalde senden gündemle ilgili bir şarkı alayım ben sana. Gündem.
Hiç fark etmez abi.
Doğaçlama yap. Tamam mı?
Tamamdır abi.
Doğaçlama. Şimdi bir genç olarak umudun var mı?
Var abi şarkı için. O taraftan mı bahsediyorsun anlamadım.
Ekonomik anlamda bahsediyorum.
He.
Ekonomi nasıl? Ülke gidişatı.
Abi kötü ya. Kötü vallahi çok kötü ekonomi.
Ha, o anlamda. Şimdi bakıyorsun böyle cebinde işte paran.
Bakıyorum. Vallahi yok. Yok ben yemin ediyorum yok.
Niye yok?
Abi şarkıya gidiyor hepsi.
E sen de git git bir kaportacıda çalış ya, para kazan ya. <laughs>
Yani yapıyoruz abi günübirlik işlerle.
Ha gündelik işlerle.
Evet abi.
Aha. Tamam. Şimdi şarkını patlat, senle bitiriyorum hadi.
Bak kızlar kaç
Hadi. Güzel bir şey, şey. Gündeme dair böyle.
Ben söyleyebilir miyim abi?
Kanka bir dur bir şarkımı söyleyeyim be.
Bak bir dakika bir dakika. O bunlar şarkı.
Ne oldu kanka?
Batu ne yapıyorsun?
Bir saniye bir dakika dur geldi.
Ne oldu?
Geldi bir dakika dur. Ondan sonra sen söylersin bir dakika.
Beni sinir etti abi şu an.
Evet.
Eleman.
Ha.
Takılıyorum genelde Star'da. Görüyorum lavukları parlak montla. Kafaya takmış bir Gucci şapka. Abisi tehlikeliymiş belde silahla.
Girdim Batu'ya.
O ne lan? Bu kadar.
Abi o tarz.
Gel bakalım sen söyle.
Ben söylemiyorum abi, beni sakın atmayın, benim babam sıkıntı biraz.
Hem kendin giriyorsun konuşmak istiyorsun da. Neyse bitiriyor.
Abi.
Ha. Ne?
Abi bu bir rap söyleyecekmiş. Rap. Abi, abi bana söyle ben.
Gel bakalım. İmkanın olsa yurt dışına gider misin onu sorayım.
Vallahi olsa giderim abi. Niye gitmiyorum?
Siz gider misiniz imkanınız olsa yurt
Ben e, zaten yurt dışına iki ay sonra gidiyorum abi.
Gideceğim. Sen gideceksin.
Anlatabiliyor muyum?
Sen?
Evet abi, Fransa'ya gideceğim abi.
Giderim abi.
Sen? Lazımda para var ya.
Ben de giderim abi tabii ki de.
Oğlum siz giderseniz kime kalacak burası?
Abi bir şey diyeceğim. Abi bir şey diyeceğim. Abi bir şey diyeceğim. Dur bir şey diyeceğim.
Bana ne abi?
Abi yaşasın roman gençlik.
Ne demek bak?
Romanlara buradan selam söylüyorum. Ben de romanım.
Tamam sen de romansın. Sen de fotoromansın. <laughs> Teşekkür ederim.
Ee, Live botu takip. TikTok.
Ulan bu mu derdiniz sen? Lan bu derdiniz bu mu lan? Vallahi billahi bu gençlik ne olacak ya? Vallahi billahi. İmkanım olsa giderim diyor da kendileri giderse bu ülke nereye kalacak? Kimlere kalacak?
Abi ekonomi bitmiş ekonomi.
Neyse. Videoyu buraya, videomu buraya kadar.
Abi romanlara selam söylüyorum.
Çocuk bir dakika girme. Kapanış yapıyorum, kapanış yapıyorum.
Tamam abi, romanlara
Videoyu bitiriyorum. Tamam söyledin ya çocuğum. Söyledin ya. Roman değil insan olmak önemli olan. İnsan olamadıktan sonra istiyorsan uzaylı ol yani. <laughs>
Ne soruyorsun?
Ablacığım bitiremedim röportajı.
<chuckles> Ne Ha, ne düşünüyorsun?
Ekonomi gidişat. Niye sen senin fikrin yok mu?
Var tabii ki de fikrim.
E nasıl ablacığım?
Berbat.
Berbat mı?
Evet.
Niye?
Geçinemiyoruz.
Geçinemiyorsan burnunu yaptıracak parayı bulmuşsun.
Bak. Hayır, nerede? <laughs> Çok ayıp.
Ay öyle diyecek şimdi, görüyorlar oradan.
<laughs> Kim diyecek?
Ha, desene yani şey yaptım, et aldırdım, kemik aldırdım falan.
Yor Ben ona hayır, hayır, yo yaptırdım ama ben onu borçla yaptırdım.
Borç.
Vallahi gerçekten bak.
<laughs>
Ben onları sökerim, hayırdır?
Bir dakika, dediği gibi kameraman ödeyemezse ne yapacak? Burnunu geri mi takacaklar? <laughs> Ne yapacaklar?
Yani bilmiyorum, öyle bir anlaşmamız olmadı ama Yani dediğim gibi gerçekten çok kötü gidiyor.
Ha?
Var mı bir fikriniz bununla ilgili?
Peki niye ki de kötü gidiyor ablacığım?
Gerçekten çok kötü gidiyor ya.
Bak mesela kurban geliyor, bu vatandaş kurbanlık alabilecek mi?
Hayır, alamayacak. Alabiliyor musunuz?
Ben alamıyorum abi.
O zaman siz çok zenginsiniz.
Ben alamıyorum abla.
Ha bak bu da alamıyormuş.
Al alamıyor tabii.
Gel bak bu da bizden. Gel ablacığım.
Ha, abla, abla sen Kürtsün.
<laughs> Nerede, nerede yayılın yayılın?
Tamam. Şimdi gençlere dedim ki az önce imkanınız olsa yurt dışına gider misiniz dedim.
Ne dediniz?
Abla ben zaten gidiyorum. Abla kaçak gidiyorum biliyor musun?
Hepsi gidiyorum dedi.
Evet.
Gerçekten mi?
Yazık değil mi bu ülke kime kalacak ablacığım?
Bence
Abla abim gönderiyor ya.
Kime kalacak bu ülke giderse gençler?
Zorla gönderiyor.
gerçekten kime kalacak?
Kürtler böyle işte. Kürt Suriyelere.
Şu ablaya da konuşma.
Vallahi Suriyelilere göndersinler. Yeter artık. Türkiye'de istemiyoruz. Evet istemez, yeter artık.
Ama gitmiyorlar.
Vallahi gerekirse e, kazma şey kazma kürek gönderelim bunlara.
Adam yürüdü be. Evet bak abi çok haklı.
Ama romanlar iyi değil mi abi? Romanlar iyi.
Vallahi en sonunda taşlayacağız artık onları.
Bak abi ben romanım.
Ya böyle bir şey
Ben romanım.
Gitsin ya, ben
Ben romanım.
olur mu?
ülkemde rahat yaşamak istiyorum.
Ama Erdoğan ne dedi? Başımız, bir dakika, başımızın üstünde yeri var dedi Sayın Erdoğan.
Erdoğan ne dedi? Öyle bir şey yok Erdoğan. Erdoğan'ın başının üstünde yeri olsun o zaman.
O paraları versinler keseriz kurban.
Değil mi? Bak vallahi bak çok haklı abi.
Topladıkları paraları. Versinler onları, biz kurban keseriz.
Ne oluyorsa bizim gariban insanlara oluyor.
Şimdi tamam tamam bir dakika.
Tamam abi ben gideceğim yeter. <laughs> Kesti.
Erdoğan gitmek istemiyor. Dur dur. Yok gitmek istemiyor. Son sorumu alayım. Gitmek istemiyor Erdoğan.
Kesti.
Gitmek istemiyor. Niye gitmek istemiyor?
<laughs>
Gel abi gel. Gel. Erdoğan gitmek istemiyor.
Utanmadan, utanmadan da şey yapıyorsunuz ya, bu gençleri kandırıyorsunuz ya.
Niye gitmek istemiyor? Biz mi kandırıyoruz?
Uta, utanmıyorsunuz ya.
<laughs> Tımarhaneye denk geldik arkadaşlar. Son dakika tımarhaneye denk geldik. <laughs> Ne? Anlamadım. Keseceğim yok orayı. <laughs> Neyse. <laughs> Gördüğünüz son dakikada tımarhaneye denk geldik arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşeceğiz. Unutmayın bu yayınların finansörü ve sponsoru sizlersiniz. Akşama canlı yayın yaparım diye tahmin ediyorum. Yapacak işiniz yoksa gelin eteklerimize biriken taşları dökelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.